Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bu oyunda kartları bulacağız. Yani Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe takımları var. Takımların aynısını bulmaya çalışacağız. Ben başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bana Galatasaray çıktı. Arkadaşlar ben bunu seçtim. Arkadaşlar bulamadım. Maalesef kapatıyorum. Şimdi sıra Beyza'da.
Galatasaray.
Buldu. Ve onlar onu. Egemen de sıra. Bakalım. Adı
Bu çıktı. Onun için
Beşiktaş çıktı galiba. Ben seçiyorum yine. Arkadaşlar bu da bana bir Fenerbahçe geldi. Ya arkadaşlar ikisi de Fenerbahçe ama aynısı değil. Kapatıyorum. Sıra sende. <laughs> Hadi bakalım. Şansımıza. Hadi sende ya, sende. Bekliyor öyle. Adı neymiş? David Luiz.
David.
Yani bulamadım. Sıra Egemen'de. O bakalım. Arkadaşlar aklımızda tutmak da güzel. Çünkü birini buldun. Birinde mesela Beyza bulmuştu. Onu hemen açıp diğerini de açabilirsiniz. Böyle Fenerbahçe çıktı. Egemen'e böyle Fenerbahçe çıktı arkadaşlar. Volkan'mış bu, Türk galiba. Bakalım. Bulamadım.
Ama siyah ikisi de.
İkisinin de siyah olması gerekmiyor.
Evet.
Ben şuradan bunu seçtim. Hadi. Of ya.
Değil mi? İki tane var.
Aslında bir tane var.
Wait. Hadi.
İki kart gözüküyor. Bulamadım. Bunu da kapat. Sen de.
Ha.
Bakalım.
Buldum.
Bakacağız. Buldunuz gerçekten de ya. Ben bulamadım arkadaşlar. Ay arkadaşlar bu ne Fenerbahçe'ymiş ya. Durmadan geliyor. Arkadaşlar bazılarının eşi de yok. Bakıyorum. Bir Fenerbahçe çıktı, bir Beşiktaş çıktı. Arkadaşlar aynı takım olursa tabii güzel oluyor. Tamam.
Aynısı çıkmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu seçmişti.
Kapatıyoruz.
Egemen sen de.
Bul bakalım, al. Bulamadım. Ha, onlar aynı. Belki başka kart da olabilir ama alamıyorsun.
Ama
Sıra bende. Arkadaşlar ben aklımda bir şey...
bakın aynısını buldum. Buldum.
Arkadaşlar benim aklımda bir şey var ama inşallah doğrudur. Arkadaşlar bu... Arkadaşlar ya bulamadım. Egemen'in aynısını seçtim.
Hadi.
Bunu seçiyor. Bak. Çıkmadı. Sıra bende arkadaşlar. Arkadaşlar ben ne seçebilirim? Arkadaşlar ben şunu seçiyorum. Arkadaşlar buldum. Arkadaşlar buldum galiba. Pogba yazıyor.
Hoppa.
Arkadaşlar buldum. Arkadaşlar kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.
Bay bay.